Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle gördüğünüz gibi bu taşı, bu taş bu arada çizgi film sesi gelmiş olabilir. Kuzenimden geliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir taş. Ay. Böyle size gösterdim. Gösteriyorum. Elimde bakın. Bu taş değerli bir taş. İlk önce biz bunu Azran'la elmas zannettik. Değil mi Azra? Evet. Ee, sonra da anneme anneme dedim. Sonra da bu taş dedi. Ve gördüğünüz gibi oluyor işte. Bakın. Neyse, bugünkü video çok kısa sürdü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.